Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Soğuk bir İstanbul gününden hepinize kocaman öpücükler gönderiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcı adımı da buraya videonun altına bir yere ekleyeceğim. Instagram'dan da güncel bilgileri paylaştığım sayfamı takip etmeyi unutmayın diyoruz ve bugünkü konumuza, bugünkü videomuza geçiyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün size menekşe odamın gezdireceğim. Menekşelerimi göstereceğim. Neler yaptım, neler ettim, fidelerim, diktiklerim ve bütün bu odadaki bütün her şeyi göstereceğim size. Ayrıca onu özellikle önceden belirtmek istiyorum. Bütün bu odadaki her şey, yani bütün menekşelerin hepsini ben kendim ilkbaharda yapraktan dikip büyüttüm. Hazır değil, hepsini kendim yetiştirdim. Onu da önceden belirtmek istiyorum ve hemen videomuza başlıyorum. Öncelikle şöyle bir genel görüntü yapayım size. Ondan sonra detayları anlatacağım. Odamıza giriyoruz. Menekşe odama hoş geldiniz. Öncelikle şöyle sol taraftan başlayalım. Bu raf komple benim ilkbaharda satacağım fidelerin rafı. Bunların komplesi hepsi ilkbaharda satılacak fideler. Şöyle detaylıca göstereyim. Çiçek açanlar oluyor bazen içlerinde, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim detaylıca. Fide boyutlarını görüyorsunuz zaten. Şöyle içlerinden alabilirsem bir tane alıp göstereyim. İlkbahara kadar tabii daha da büyüyecek bunlar. Starter boya gelecekler. O zaman ayrıyeten bir tane daha video çekeceğim zaten. Satışa çıkacak fidelerimizin boyutları şu anda gördüğünüz gibi normal bir, bir büyüklükte bir menekşeye neredeyse aşağı yukarı yaklaştı. Yani üç dört yaprak fide satmıyorum.
Bunlar hemen direkt çiçek açma modunda olan fidelerimiz. Hatta içlerinde açanlar bile var zaten. Bakın. Bunların hepsi özel tür bu arada. Yeşil yapraklı, Picasso yani renkli yapraklı. Hepsi özel tür. Bakın burada tomurcuklu bile var. Çiçek açmaya başlamış. Çiçek açanlar var aralarında. O küçük duranların da zaten boyutları öyle. Bazıları fazla büyümüyor ama gayet güzel çiçekleri oluyor. Bakın gördüğünüz gibi yine burada bir fidemiz gayet güzel, sağlıklı. Maşallah demeyi unutmuyoruz bu arada. Renkli yapraklı bunlar ilkbaharda satışa sunacağım fideler. Tabi bunların sayımını falan yapmadım. Hangisinden ne kadar, kaç tane tür var henüz bilmiyorum. Satışa çıkmadan birkaç gün önce sayımını yapıp ona göre sanal dükkanıma yükleyeceğim ve size videosunu çekeceğim. Bu rafımız komple satıştaki fideler. Şöyle benim arada sırada dinlenmek için oturduğum koltuğum. Şurada bir pencere var. Bu pencere kuzey cephe. Güneş görmüyor bu pencere. Şurada bir tane, yine bu da özel tür. Şöyle bir saksıya dikip, bu pencere önünü çok seviyor bu tür. Büyük bir saksıya dikip buraya koydum bunu. Öyle renk olsun diye. Gayet de güzel. Pembe pembe açtı. Harika bir tür. Çok seviyorum ben bunu. Çünkü çiçeği hiç bitmiyor. Devamlı çiçekli. Yaprakları da yine ısıya göre renkleniyor. Burası sıcak olduğu için bu oda tam böyle Picasso'nun renklerini gösteremiyor ama normalde bunun yaprak rengi beyaz olması gerekiyor. Yani bembeyaz oluyor soğuk bölgelerde. Soğuk odalarda. Bizim bu oda soğuk değil. O yüzden tam böyle kendi rengini gösteremiyor ama çiçekleri hiç bitmiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel çiçekleri var ve bahar dalları gibi devamlı açıyor. Perdemizi kapatalım. Burası kuzey cephe pencere.
Şurada yine bir komodinimiz var. O komodin çocuklarla alakalı birazcık. Çocukların kitapları, defterleri vesaire. Şurada benim ilk rafım var. İlk rafım bu benim ilk yaptırdığım rafım ve ilk çoğalım yaptığım rafım. Yani ilkbaharda yaprakları toplayıp diktiğim, üretime başladığım ilk rafım bu. Bu mutfaktaydı. Mutfaktan buraya getirdik. Bütün hepsini buraya topladım. Kolaylık olsun diye, al götür derdi olmasın diye. Yine bakın bir sürü bebeklerim var. Bunları ben sonbaharda diktim. Yine tekraren söylüyorum. Buradaki bütün menekşeleri ben kendim yapraktan yetiştirdim. Asla hazır alıp da burada rafa koyup sergilediğim menekşe yok. Hepsini bu şekilde kendim yetiştirdim. Kendim büyüttüm. Kendim çiçek açtırdım. Onu da özellikle söylüyorum. Sonradan işte saçma sapan yorumlar gelmesin diye özellikle belirtiyorum. Bakın gördüğünüz gibi diktiğim yapraklar bir yandan bebek veriyor zamanına göre. Bakın gayet güzel bir şekilde üretim devam ediyor. Burada yine ayırdığım fidelerim var. Bunlar az önce gösterdiğim fidelerden bir tık daha küçük. Daha küçük boyutta. Bunlar ötekilerden sonra satışa sunulacak. Bunları buraya koydum. Şurada yine yeni diktiğim yapraklar var. Gördüğünüz gibi elime geçen yaprağı dikiyorum. Şurada benim yine özel tür sardunyalarım var. Bazı denemeler yaptığım. Burada denemeler yapıyorum. Onları çok detaylı göstermeyeceğim. Çünkü daha henüz istediğim sonucu yeterince alabilmiş değilim. Ama denemelerim devam ediyor. Yani özel tür sardunyada yetiştiriyorum. yirmiye yakın türüm var. Şimdi esas anaçlarımın rafına geçelim. Esas bombaya. Önce size şu canlı yayın yaptığım bilgisayarı göstereyim. Bilgisayarım biraz eski model olduğu için canlı yayınlarda genelde buna, bulanık çıkıyorum. Ama size canlı yayın yaptığım, canlı yayından size seslendiğim bilgisayarım bu. İdare ediyoruz işte. Ve şurada benim esas bombam, anaçlarımı koyduğum rafım var. Burada benim menekşelerimin anaçları var. Şu yaprakları daha yeni diktim. Daha süresi dolmadı. Yani on gün sonra çıkartacağım için bunları geçen hafta diktim. Daha bir hafta anca oldu. İki kutu çoğalım diktim. Öyle koydum. Şurada yine tabureye çıkıp göstereceğim. Üst kattan alt kata doğru göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi diktiğim yapraklarım var. Bir hafta oldu bunları dikeli.
on gün dolunca çıkartacağım dışarıya. İki kutu çoğalımda. Şurada yine yeni diktiğim fitilleme, sulama denemelerim. Bir takım yine fideler. Fitili sulamaya geçirdiğim anaçlar. Bunlar anneleri yaz ölmüştü. Bunlar elimde kalan birkaç tür. Şurada yine nadir bulunan türlerden birkaç tür öyle ayırdım. Diğer fidelere karışmasın diye. Bunlar ayrı duruyor. Şurada benim minyatür türlerim var. Bakın bunlar minicik. Şöyle kıyaslama yapabilirsiniz mesela. Bu şekilde yapraklarını kıyaslayabilirsiniz. Bu normal standart tür. Bu minyatür, yani küçük tür. Bunlar büyümüyor. Hep böyle küçük kalıyor ama çok güzel çiçek açıyorlar. Birkaç tane almıştım. Çok seviyorum minicik bunlar ama çok tatlılar. Çiçekleri de çok güzel açıyor. Bakın ama çok küçük. Bakımı biraz zahmetli bunların büyümesi falan ama çok güzeller. Öyle birkaç tane var yani. Bunları satmayı düşünmüyorum zaten. Öyle görsel amaçlı aldım ben bunları yapraktan. Bunları da yapraktan büyüttüm kendim. Ayırdım, diktim. Böyle küçük saksılara. Şu saksılar küçük sukulent, beş buçuk santimlik sukulent saksıları bu arada. Kamerada büyük gözüküyor olabilir ama küçük yani. Bayağı küçük. Onu da bilginiz olsun. Şurada yine bir müşterime, ta sonbahardan ödemesini yapan bir müşterime ayırdığım birkaç tür. Normalde rezerve yapmıyorum ama çok eski bir takipçimdi. Rica etti, kıramadım. Şurada da yine aynı şekilde. Bunlar ayrıca duruyor. Bunlara ayrı bakım yapıyorum. Şimdi gelelim anaçlarımıza. Şuradan şöyle anaçlarımızdan başlayalım. Bakın bunlar hepsi Picasso tür. Gayet güzel, sağlıklı, prizleri düzgün. Efsane türler var. Bunların hepsi anaç, anaç olacak. Yani daha henüz yaşlarını doldurmadılar ama anaç adayları bunlar. Bazıları tomurcuklu, bazıları tomurcuk veriyor, bazıları çiçek açıyor, bazıları açtı. Kopardım çiçeklerini vesaire. Bakın çok güzel türler var. Şöyle göstereyim. Nefis türler var. Yani bunlar kamerada gözüktüğünden çok daha güzel türler. Şöyle yine bunlar Picasso türlerim.
Bu saksılar bu arada sekiz santimlik saksı. Bilginiz olsun. sekiz santimlik saksı. Yine bu raf da Picasso. Bakın yine nefis bir şekilde açmış. Şöyle çiçeğini avucumda göstereyim. Büyüklüğünü, ebatını. Kocaman çiçekli, katlı, harika bir tür. Gerçekten bayıldım ben buna. İlk çiçeği açıyor. Yeni açmaya başladı ve nefis bir tür. Gördüğünüz gibi Picasso yapraklı. Burada da yine Picasso'larımız böyle. Bakın yaprak güzeli diyebiliriz. Şurada da yine bir tane çiçek açmış Picasso yapraklı bir türümüz. Bunun da yine çiçeği kocaman. Bakın şöyle kıyaslama yapmak gerekirse. Bakın harika bir tür. Tam yani yapraklarının rengiyle çiçek rengi uyumlu. Bunlar tabii bunlar özel türler, genelde ilk çiçeklerinde çok formlu olmuyorlar. Bunlar anaç oldukları zaman yani iki üç defa açtıktan sonra tam formunu yakalıyor ve çiçekler daha büyük boyutlu ve dolgun ve daha çok çiçekli oluyor. Bu özel türlerin özelliği böyle. Onu da özellikle belirtiyorum. Bunların daha ilk çiçekleri bunlar. Bakın. Şöyle detaylıca gösteriyorum. Şurada yine bir yaprak güzelimiz. Bu da tomurcukta. Şöyle gösterebilirsem eğer size. Bakın tomurcukta. Çoğunluğu tomurcukta zaten bunların. Çok güzel türlerimiz var. Burada da yine harika bir tür var. Yaprak güzeli ve harika çiçekli. Bu aslında katlı bir tür ama ilk çiçeği olduğu için daha tam formunu yakalayamadı. Bu anaç oldukça oldukça çiçekler de büyüyecek. Katlı olması da formlanacak ve komple açtığı zaman harika bir renk cümbüşü ve nefis bir menekşe olacak. Şurada yine değişik bir semi mini dediğimiz, tam mini olmayan, tam standartta olmayan yaprak güzeli diyebileceğimiz nefis bir türüm var. Bir tane bundan. Çok güzel, bunun yaprakları yetiyor zaten. Çiçek de açıyor bu arada. Şurada yine Picasso'lara devam ediyoruz. Bakın yine Picasso'nun bütün özelliğini taşıyan çok güzel bir tür.
Daha çiçek açmadı. Merakla bekliyorum. Şurada yine trail dediğimiz yani sarkıcı türlerden bir tür var arka tarafta. Burada yine yeşil yapraklılara geçiş yapıyoruz. Bunların da çiçekleri çok güzel oluyor. O yüzden aldım. Bunların hepsi yani bir tanesi bir tür arkadaşlar. Yani hepsi aynı tür değil. Buradakilerin hepsi aynı tür değil. Her biri farklı tür. Her biri farklı çiçek açıyor. Onu da bilginiz olsun. Bakın yine burada trail dediğimiz sarkıcı türlerden. Bu da çok güzel açıyor. Çok harika bir şey. Şurada. Şurada optimaralar var yine. Burada yine yeni açan, her yeri tomurcuk olan yine bir özel türümüz. Bunu da merakla bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey açacak. Instagram'dan takip edenler bunları tabii güncel olarak devamlı görüyorlar. Burada piyasanın en çok aranan türlerinden bir tanesi Rose Buket özel tür menekşemizi gösteriyorum şimdi. Bunun bir de beyazı var. Bende bunun beyazı da var ama daha çiçek açmadı. Böyle iki tane Rose Buket. Bunun fidesi yok. Özellikle söylüyorum, bunun fidesi yok. İsteyenler için sadece anaç ayırdım bunları. Anaç olarak. Bir de bunun beyaz açanı var. Aynı yaprak rengi ama beyaz açanı. Aynı bu şekilde formu. Beyaz açanı var. İkisi zaten piyasanın en çok aranan türleri. Onu da söyleyeyim. Şöyle ittirelim. Şurada yine çiçek açan fidelerim var. Çiçek açan fideleri buraya koydum. Görsel olarak güzel olsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi pompon formunu göstereyim size. Kıvır kıvır ve çok güzel formları. Bu özel türler gerçekten harikaymış. Ben bugüne kadar menekşe bakmamışım meğer. Şu klasik mesela, ben bunu ayırmıştım sonbaharda. Rokoko yaprak diye. Bu da böyle açtı. Hoşuma gittiği için bunu satmamıştım. Satmayı da düşünmüyorum. Böyle duruyor. Görsel amaçlı. Çiçekleri geçince saksıya geçirip rafımda yer alacak. Bu klasik, özel tür değil. Onu da belirteyim. iki üç tane öyle klasiğim var hoşuma giden. Mesela şununla şu da klasik. Ama sevdiğim için Rafımda duruyorlar. Şu gül gibi açıyor. Daha tam formunu yakalayamadı ilk çiçeği. Şu da yine gördüğünüz gibi rokoko yaprak. Bu şekilde rafımda yerini aldı. Bu özel tür mesela. Bakın top top kıvırcık, içi pembeli. Bu fide, bu ilkbaharda satılacak bir fide. Ve acele etti, çiçek açtı. Gördüğünüz gibi pet bardakta çiçek açtı. Ben de izin verdim çiçek açmasına. Öyle koydum. Bakın yine nefis bir tür diyebilirim. Kenarları biyeli. Kocaman çiçekli. Çok harika bir tür. Bu da yine fide. İlkbaharda satılacak. Bakın. Şöyle koyalım. Şurada yine yeşil yapraklarımız devam ediyor. Bakın bir yandan tomurcuk çiçek açıyorlar. Şöyle bakın. Bir iki tomurcuk, bir iki tomurcuk kendilerini bir yandan gösteriyorlar. Bunlar komple yeşil yapraklı. Yeşil yapraklılarım benim daha az. Geneli Picasso türlerimin. Şöyle bir fitilli sulama denemesi yaptım bir ay kadar önce. Rus bir arkadaşın tavsiyesiyle, yönlendirmesiyle şöyle bir fitilli sulama denemesi yaptım. Başarılı da oldum. Bir ayı geçti çünkü. Gayet güzel, gidişat iyi. Erime, yumuşama veyahut başka bir şey yok. Gayet güzel fitilden suyunu çekiyor bu fideler. İlkbahar gelince şunların da toprak değişimini yaparken hepsini fitilliye geçireceğim. Aynı bu şekilde dikeceğim ve anaçların sulama derdi kalmayacak. Çünkü çok olduğu için sulamakla yetişemiyorum gerçekten. Şöyle genel görüntüyü de yapayım. Raflarla ilgili bilgi vereyim. Bu raf aralığımız bunların kırk santim. Şunların kırk santim. Genel raf aralığı kırk santim olması gerekiyor zaten. Şunlar cam. Bu rafı sonradan yaptırdım ben. Bu cam. Soranlar için söylüyorum. Cam özel kesim, özel yaptırma. Şu ledler, ledleri de anlatayım. sekiz çipli beyaz led. Bilgi isteyen arkadaşlar için anlatıyorum. sekiz çipli beyaz led.
Şunları da camcıya cam kestirdik. Cam yani bu cam. Normal bildiğimiz. Şunlar normal demir. İnce demir. Bunları boyadık biz. Eşim yaptı. Bütün bunların hepsini eşim yaptı. Recep Bey yaptı yani. Bu normal bildiğimiz demir. Demiri boyadık. Camı kestirip koyduk. Işıkları döşedik ve böyle oldu. Şurada altta trafosu var bunların. Şundan göstereyim. Bakın şöyle trafosu var. Ledin uzunluğuna göre yani şu ledlerin şu ledlerin metresi ölçülüyor. Ne kadar alındığı. Ona göre elektrikçiden onu kaldırabilecek trafo alınıyor. Bu şekilde trafo ledlere takılıyor ve bu şekilde bir sistem kuruluyor. Bu trafo takılmazsa ne olur? Yani elektrik çok çektiği için yangın çıkma tehlikesi olur, Allah korusun. Bu trafo o yüzden çok önemli bir şey, gerekli bir şey. Bütün raflarımda benim trafosu var ledlerimin. Onun da bilgisini vereyim. Özellikle merak eden arkadaşlar için. Bu mesela cam değil, bu plastik. Bakın gördüğünüz gibi tam böyle cam gibi şeffaf durmuyor. Bu plastik. Böyle çizik plastik. Hatta bu çıkma bir plastik. Bu bir yerde satılmıyor. Biz bunu çıkma bulduk. Öyle bulduk, aldık bir arkadaş aracılığıyla. Onu da yani şimdi soranlar olacaktır. Nereden buluruz falan gibisinden. Ama bu yani bir yerde özel üretiliyorsa da ben nerede satıldığını bilmiyorum. Bu plastik, cam değil. Otellerde falan kullanılıyormuş. Biz çıkma bulup aldık. Onu da özellikle belirteyim. Cam daha şeffaf, daha güzel. Bakın. Yapmak isteyen camda yaptırabilir. Şöyle bir genel görüntü yapayım size. Hepsi kadraja sığmasa da bunların hepsi satılacak türlerim. Ve menekşe odamızın turu böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size oda turu yaptım. Menekşe odamı gösterdim. Menekşe odamı gezdirdim. Neler yaptığımı, detayları hepsini gösterdim. Tabii tek tek hepsini anlatmam saatler sürer. Olabildiğince anlattım. Merak ettiğiniz konuları Instagram'dan takip ederek güncel olarak bütün her şeyi, hangisi çiçek açtı, hangisini diktim, hangisi bebek verdi, hangisi nasıl oluyor, Instagram'dan güncel olarak daha fazla bilgi paylaşıyorum. Videolar biraz daha kısıtlı oluyor.
Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Ailenize ve size sağlık diliyorum. Hoşça kalın.